Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mert and Semih Gamer'dan bir oyun videosu çekeyim dedim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu oyun online. Semih şimdilik yok, bağlanamadık. Semih'le normalde beraber oynayacaktık bu oyunu. Semih gelmediği için ben tek başıma oynayacağım. Evet arkadaşlar, bu bizim ilk serimiz olacak sanırım. Bu biraz yüklenene kadar, o zamana kadar ben bir videoyu durdurayım. Merhaba arkadaşlar, yeniden döndük. Evet, karakterim bu. Buna savaşacağım Slip'le. Bunlarda hiç iyi değilim. Ha, isterseniz yorumlara yazın. Bir kez bunları deneyin falan derseniz elbette yaparım sizi mutlu etmek için. Arkadaşlar kötü oynarsam kusura bakmayın, yani bu oyuna daha yeni başladım. Yeni oynayacağım. İstekler üzerine başlamaya karar verdim. Tabii daha bu oyun yüklenirse arkadaşlar bazenleri oyunu açmıyorlar, başlatmıyorlar. Ha, başladı, evet. Evet arkadaşlar, İlk serimize hoş geldiniz. Başlıyoruz. Allah, kulaklık gene düştü, Allah'ın belası. Oo, adam sıkıyor ya, sıkıyor. Hele ben şöyle çömele çömele gireyim. Ananın, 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 ananın. Abi arkamdan sıkmayın ya, sıkmayın ya şöyle. Sıkmayın orospu çocuğu. Tövbe estağfurullah, küfür ettiler bana. Abi burada bir bok var mı? Yok. Allah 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 belanı versin. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Şerefsiz. Nerede lan? Aha, belledi adam. Belledi. Şerefsiz. Adam benim çocuğum. Evet arkadaşlar. Ben şimdiye kadar bir adam öldüremedim ama kusura bakmayın yani. Dediğim gibi uzman değilim. Yeniden döndüm arkadaşlar. Bir şey oldu az önce. Şimdi arkadaşlar evet, yeniden devam ediyoruz. Kaç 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 koş ya, bu ne ya arkadaş, çok külüstür gibi koş yani. Hadi ya.
Securing Alpha.
Arkadaşlar ses geldiyse kardeşim sesi kusura bakmayın, çok özür dilerim.
Losing Alpha.
Hadi çık. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bu çocuğunu görmedim. İsabet aldım. Sıkalım her neyse, ben direkt şunu alalım da. Belki bana daha iyi dalarım.
Alpha lost.
Hadi. Hadi başlasana. Ha. Kaç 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 kaç. Aman da aman da. Aman da. İsterseniz bir dakika sesini arttırayım biraz. Options ayrı.
Sesim inşallah yeterlidir. İnşallah iyi geliyordur. Hadi kaç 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 kaç. Şurada ben daha yeni başladım. Pek iyi değilim. Bir tane bölümde çok iyiyim sadece. Orası bir çocuğu.
Securing Alpha.
Yedim. Ananı sikeyim, ananı sikeyim yavaş. Sikim. Oh ah ananı.
Alpha secured.
Ananı. Ananı. Silahımı hele ben bir değiştireyim ben sen ananı avradını bacını okuyacağım. Bekle lan. Şuna bomba olsa Fire 3'teki gibi. Ağzımıza sıçacağım ben işte. Tövbe estağfurullah. Allah'ım. Semih olsa daha güzel olacaktı ya.
Losing Alpha.
Semih de yok arkadaşlar ya. Semih olsa güzel bir video çıkacaktı işte. Semih yok orada. Sonra Skype'tan konuştum. Ne yapıyorsun sen? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Avradını bacını. Şerefsiz. Aha. Bir bakalım. Come on baby, come on.
Alpha lost.
Ah, come on baby, come on. Come on. Ananın, ananın, ah. Ananın ya. Of ya. Sonra kaçıyorum. Of ya. Çok kötü oynuyorum. Lan. Çık şundan. Hadi. Çıkmaya vuramayacağım işte. Başlarsa. Şimdi kaç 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 koş koş go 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 come on come on. Let's go baby, hadi ya. Abi üstüne yük de yok, bu ne? Sanki taş taşıyor. Hem de küçük küçük silahlarla böyle hava atıyor sanki anasını sattımın nursuz. Aha. Ananı yedim mi? Yok. Kaçıyor. Kaçıyor. Lan neyse ben bu atlarım.
Bilmiyorum ki. Ay.
Device fully charged. Securing Alpha.
Sikiyim çıkan. İşte.
Losing Alpha.
Her neyse bitti. Ay, bitti Allah'a şükür. Ay, o nasıl bir savaş ya. Semih olsa güzel olacak da işte Semih yok. Semih'i bekledim gelmedi. Neyse arkadaşlar ben bari şeye geçeyim. Karakter de seçemiyoruz mu? Niye ya bunlar? Anlamadım ki. Herhalde buna karakter seçemiyoruz ya. Şu eski silah kullanıyorum. Eski silah çok seviyorum. Bunu kullanınca acayip ve hep headshot falan. Çoğunlukla da ölüyordum. Hadi kaç yavrum, kaç kaç kaç.
Securing Alpha.
Hoppala. Adam koltuğun üstünden kayıyor ya manyak. Allah'ın sana.
Losing Alpha.
Alfaymış anasını sikeyim. Kardeşim. Lan dürbün niye açılmıyor? Ha, açıldı.
Alpha lost.
Her neyse atlayacağım. Az tabancaları kullanayım eskiden. Ya şu kadar işte tabancaları bakayım ya. Bu.
Tam kafa. Ananızı sırtıma ne lan? Allah. Çatışma arkadaşlar, kusura bakmayın fazla konuşamıyorum ya. Sinir çıktı yandan hiç konuşmayı sevmem. Herhalde sevmiyorum. En nefret ettiğim bir şey. Ama ya kusura bakmayın, konuşmaya çalışacağım. Allah, hiç kimse yok, bu ne ya. Ben gidip kendimi saldıracağım illa da şerefsizler. Anasını avratlarını. O ne lan? Ananı lan, kim sıkıyor lan? Oha, sıçma ortalığa, sıçma sıçma. Allahu Ekber, Allah kaçın. Ananızı dibine kalktı çıkacağım. Anasını dibine kadar işte lan bu oyunu bananı. Şerefsiz herif ya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Ananı kim bomba attı lan? Allah Allah. Şerefsiz ya. Aa, kaçtı ya. Siperimizi al hele. Siperini al. Siper. Ya o da burada. Bu da manyak manyak pozisyonlara giriyor yani. Ananın, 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 ananın. Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz. Şerefsiz. Allah belanı vermeye. Aa, neyse maç bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük kadar, gerisini getireceğim ama acil bir işim çıktı. Görüşmek üzere.